Herkese merhaba. Yazı yazarken kullandığımız o küçük işaretler var ya, noktalar, virgüller. Bugün onlara bambaşka bir gözle bakacağız. Onların sadece birer kural değil, aslında mesajlarımızı şekillendiren ne kadar güçlü araçlar olduğunu birlikte göreceğiz. Şimdi ekranda çok basit bir cümle var. Genç doktora baktı. Şöyle bir durup düşünün, bu cümleden ne anlıyorsunuz? Kim, kime bakıyor? Genç birisi mi doktora bakıyor, yoksa bir başkası genç olan doktora mı bakıyor? Anlam biraz havada kalıyor, değil mi? Ve şimdi işte sihir burada başlıyor. Bakın araya sadece küçücük, minicik bir virgül koyduk ve bum, bütün o belirsizlik bir anda yok oldu. Artık anlam çok net. Genç bir insan doktora bakıyor. İşte noktalama işaretlerinin gücü tam olarak bu. Küçücük bir dokunuşla anlamı tamamen değiştirebilirler. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Bunu bir yazarın alet çantasını açmak gibi düşünebilirsiniz. Önce en temel aletlerle başlayacağız, sonra yavaş yavaş yazılarımıza ince ayar yapmamızı sağlayan daha hassas araçlara doğru ilerleyeceğiz. Noktalama işaretleri deyince aklınıza okul sıralarındaki sıkıcı kurallar gelmesin. Aslında onlar yazımızın gizli kahramanları. Okuyucunun elinden tutup ona yol gösteren, kelimelerimize duygu ve ton katan en önemli yardımcılarımız. Hadi o zaman çantamızı açalım ve ilk alet grubumuza bakalım. Bunlar cümlelerimize bir çerçeve çizen, düşüncem burada başladı ve işte burada bitti diyen en temel, en vazgeçilmez işaretler. Ve işte karşımızda alet çantasının en temel, en vazgeçilmez parçası, nokta. Ali eve geldi gibi bitmiş cümlelerin sonuna koyduğumuzu hepimiz biliyoruz. Ama aynı zamanda Doktor Ahmet derken bir kısaltmayı belirtmek ya da bir sıralama yapmak için de ondan faydalanıyoruz. Şimdi çok ama çok önemli bir konuya geldik. Eminim çoğumuzun, hatta hepimizin yaptığı bir hata bu. Dijital saatler sağ olsun, hepimiz saati yazarken araya iki nokta koymaya alıştık. Ama hayır, Türkçenin yazım kurallarına göre bu tamamen yanlış. Doğrusu saat ve dakika arasına sadece ve sadece nokta koymak, yani 13.00. Bu küçücük detay yazınızın ne kadar özenli olduğunu gösterir. Çantamızdan iki temel alet daha çıkaralım. Biri merakımızı, diğeri duygularımızı yansıtan soru işareti ve ünlem. Soru işareti sadece soru sormaz. Bakın Yunus Emre örneğinde olduğu gibi bir tarihin kesin olmadığını, şüpheli olduğunu da fısıldar. Ünlem ise yazımıza adeta duygu enjekte eder. Bir sevinç, bir korku, bir emir. Hepsini tek bir işaretle hissettirir. İşte bu, ünlemi bir üst seviyeye taşıyan bir numara. Parantez içinde kullandığınız bir ünlem aslında söylenen şeyle dalga geçtiğinizin, ona inanmadığınızın gizli şifresidir. Yazınıza çok daha derin ve ince bir anlam katmanın en zekice yollarından biri. Cümlelerin sonunu getiren işaretleri gördük. Peki ya cümlenin içinde neler oluyor? Fikirlerimizi nasıl sıraya koyuyoruz, nasıl düzenliyoruz? İşte şimdi fikirleri organize eden araçlara dalıyoruz.
Ve sahneye alet çantamızın İsviçre çakısı çıkıyor. Virgül. Hatırlıyor musunuz en başta genç doktora baktı cümlesini nasıl da kurtarmıştı? Virgül yazının en çalışkan, en çok işe yarayan düzenleyicisidir. Onun olmadığı bir yazı karmakarışık bir oda gibidir. Virgül ne işe yarar? Şöyle hızlıca bir bakalım. 1. Pazardan elma, armut, muz alırken araya girer, onları ayırır. 2. Eve geldim, yemeğimi yedim gibi art arda yaptığımız işleri sıralar. 3. Sevgili anneciğim gibi bir hitaptan sonra saygıyla yerini alır. Ve 4. Evet ya da hayır dedikten sonra cümlenin geri kalanından ayrılarak bir nefes aldırır. Sırada iki nokta var. O adeta hazır olun şimdi açıklama geliyor diyen bir işaret. Kendinizi tanıtacağınız zaman veya bir liste yapacağınız zaman sahneye çıkar. Kısa çizgi ise çok yönlü bir alet. Satır sonuna sığmayan kelimeleri bölmekle kalmaz, Ankara-İstanbul gibi iki şehir arasındaki ilişkiyi de gösterir. Bazen de cümlenin akışını bozmadan araya küçük bir bilgi eklemenizi sağlar. Temelleri hallettik, yapıyı kurduk, şimdi sıra geldi ince işçiliğe. Yazımıza ruh katan, o özel dokunuşu yapan, mesajımızı daha etkili kılan hassas aletlere göz atalım. Bazen kendi sözlerimiz yetmez, başkasının sesini duymak, duyurmak isteriz. İşte o zaman imdadımıza tırnak işareti yetişir. Başkasının sözlerini ödünç alıp kendi yazımızın içine yerleştirmemizi sağlar. Tırnak işaretinin aslında üç temel görevi var. Gelin bakalım nelermiş. Birincisi, tabii ki birinin sözünü hiç değiştirmeden aktarmak. İkincisi, küçük a gibi kitap, film, şarkı adlarını belirtmek. Üçüncüsü ise bir kelimeyi özellikle vurgulamak, ona dikkat çekmek istediğimizde onu tırnak içine almak. Ve geldik bir başka aman dikkat noktasına. Bu kural o kadar çok karıştırılıyor ki. Bakın, kurum, kuruluş, iş yeri adlarına gelen ekler kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Yani Türk Dil Kurumu'na değil, Türk Dil Kurumu'na. Bu yazım kalitesini anında bir üst seviyeye taşıyan altın değerinde bir kural. Özetle, kesme işareti ne yapıyor? Ahmet'e, Türkiye'nin derken özel isimleri seviyor. TBMM'ye derken kısaltmalarla arası iyi. 1985'te derken sayılarla da anlaşıyor. Ama iş kurumlara gelince orada dur diyor ve onlara kesinlikle dokunmuyor. Peki yazıda birilerini konuşturmak istersek ne yapacağız? İşte onun için de özel bir aletimiz var. Konuşma çizgisi ya da bildiğimiz adıyla uzun çizgi. Her konuşma satırının başına gelerek diyaloğun başladığını haber verir. Ve karşıdaki cevap verince yine cümlenin başına bir konuşma çizgisi daha. Bu sayede kimin konuştuğunu karıştırmadan diyaloğu rahatça okuyabiliyoruz. Bu kadar basit ve etkili. Sırada yazının en gizemli işareti var. 3 nokta. Söylenmek istenip de söylenmeyenlerin, bitmemiş cümlelerin, okuyucunun hayal gücüne bırakılan boşlukların simgesidir. Yazıya bir merak, bir beklenti ve bir derinlik katar.
Evet, alet çantamızdaki her şeyi gördük. Artık şunu anlıyoruz ki bu işaretler sadece birer kural değil. Onlar bizim mesajlarımızı inşa ettiğimiz tuğlalar, çiviler, kirişler. Kısacası biz artık birer mesaj mimarıyız. Yani basit bir noktadan zarif bir çizgiye kullandığınız her bir işaret aslında bilinçli bir seçimdir. Yazdığınız metin bir binaysa her noktalama işareti o binayı sağlamlaştıran, güzelleştiren ve anlamlı kılan bir malzemedir. Okuyucunun zihnindeki yolculuğu siz yönetiyorsunuz. Peki şimdi top sizde. Alet çantası artık elinizde. Bundan sonra yazacağınız ilk e-postada, ilk mesajda, ilk raporda bu araçları mesajınızı daha güçlü, daha net kılmak için nasıl kullanacaksınız? Unutmayın, kalemin ve kelimelerin gücünü elinde tutan sizsiniz.